Ene ahtartük, seni ben seçtim. Bu ayeti ilk duyduğumda Musa Aleyhisselam'ın Tuva Vadisi'ndeki yürüyüşü sırasında bir diyalog olarak okudum. Gece karanlık ve soğuk, anestü nara, gözüme bir ateş ilişti diyen Musa ailesine ve yanındakilere ola ki yanında bir sıcaklık ve bir kılavuz bulurum diye Tuva gibi derin, korkunç bir vadide, üstelik gece karanlıkta ve soğukta ateşe doğru gittiğinde Rabbi ile tanışıyor. Aslında bu Tuva Vadisi dünya hayatımızın fotoğrafıdır. Onun modelidir. Burası karanlık, burası soğuk. Yalnızlık çekiyoruz burada. Ağlayarak geldik buraya. Ama bir ateş, bir sıcaklık arıyoruz. Bir aydınlık arıyoruz. İşte o aydınlığa doğru Rabbimizin sözüyle tanışıyoruz. Orada duyuyoruz o sözü. Seni ben seçtim. Ben seni seçtim. Eğer Kur'an'ı ve meallerini okursanız bu sözü şu parantezle bize iletildiğini göreceksiniz. Seni ben peygamber seçtim. O zaman bu söz tamamen o gün binlerce yıl önce sadece Hazreti Musa'ya söylenmiş teknik bir söz olarak kalacak aklımızda ve ilgilenmeyeceğiz. Hayır, o ayet orada, biz bu sözü duyuyoruz. Seni ben seçtim, bana söylüyor, sana söylüyor, her birimize söylüyor. Aramızda seçilmemiş olan var mı acaba? Hı? Şöyle doğum günümüzden elli gün öncesine gidelim, bir yıl öncesine gidelim, on yıl öncesine gidelim, bin yıl öncesine gidelim. Yokluğumuz hiç kimsenin derdi değil, eksikliğimiz hiç kimseyi üzmüyor. Ne bir kapı arkasında bekleniyoruz, ne bir yolun başında özleniyoruz. Yokluğumuz kimsenin umurunda değilken şimdi buradayız. İnsanın kendisiyle ilgili fark etmesi gereken en temel gerçek seçilmişliğidir. Kim seçti? Babamız mı? Annemiz mi? Dedemiz mi? Hayır. Onlar sadece vesile oldu. Gelenin kim olduğunu dünyaya gözlerini açana kadar bilmiyorlardı bile. Üstelik bizim olmadığımız dönemde de hallerinden memnundular. Eksikliğimizi hiç çekmediler bizim doğmadığımız zamanlarda. Doğmamış olsaydık bugün en yakınlarımız bile bizi ah keşke bir doğsaydı, şöyle biri olsaydı diye bizi arayıp soramayacaklar. Neden bu muhteşem müjdeyi tarihe gömüyoruz? Ene ahtartü. Seçilmiş olmak çok heyecan vericidir. Ve bir o kadar da kimin seçtiğini bilmek heyecan vericidir. Seni ben seçtim. Yaratıcı öyle söylüyor. Alemlerin Rabbi. Ben seni seçtim, başkasını değil diyor. Bu ağır bir sorumluluk ama aynı zamanda muhteşem bir umut cümlesidir. Açalım o sayfayı ve ayeti bulalım. Seçilmiş olduğumuzu fark edelim. Bizi yokluğumuza herkes razıyken var olmamızı isteyen, bizi var olmak üzere seçen kim? Var olup taş yapabilirdi. Üstüne can verip bizi hayat sahibi kılan kim? Canlı olmamızı seçen kim? Can verip bitki yapabilirdi, hayvan yapabilirdi. Üstüne bilinç, farkındalık verip bizi insan diye seçmeye değer gören kim? Bütün bunlar ortadayken şimdi insan olmuş olduğumuzu, seçilmişliğimizi fark ettik. Ya bize konuşmasaydı, ya bize dil dökmeyi tercih etmeseydi, ya bize seni ben seçtim, ben seni seçtim diye açıkça söylemeyi seçmeseydi ne yapacaktık?
O soğuk ve karanlıkta sahipsiz ve yalnız, çaresiz, mutsuz kıvranıp duracaktık. Seçildik, sen seçildin, ben seçildim. Seçilmişler deyince lütfen özel insanları, hani evliyayı, peygamberleri, Mehdi'yi falan anlamayın. Seçildik. Varlığımız yokluğumuza tercih edildi. Bu bir seçim. Cansız olmaktansa canlıyız. Bu bir seçim. Hayvan olmaktansa insanız. Bu bir seçim. İnsanız ve seni ben seçtim diye bir cümle duyuyoruz. Bu bir seçim. Bundan daha büyük, daha basit, daha sade bir gerçek varsa lütfen bulup söyleyin. Ne çok gürültü duyuyoruz değil mi? Ne çok vıdı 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 lafların arasında bizi yaratanın bize o dupduru konuşmasını duymaz hale geldik. Duymuyoruz. Üstelik bu sözü duyurma yetkisini kendisinde görenler farkına varmadan bu sözü boğuyorlar. Seni ben seçtim. Başkası değil. Ben seni seçtim, başkasını değil. Öyle ya. Seçilmiş olanın kendisini seçene borcu vardır. Seçilmiş olan kendisini seçen üzerinden onurlanır. Seçilmişlik heyecan vericidir. Seçildiğini bilen, seçilmiş olmanın hakkını vermek için umutla, şevkle, aşkla koşturur.